Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün opsiyonel ödevin çözümünü yapacağız. Analitik çözümü zaten hoca derste anlatmıştı ve numerik çözümü de aslında ben dersin en başında anlatmıştım sınıfa. Ama belki aklınızda kalmamıştır diye numerik çözümün hem e, numerik hesaplamalarını hem de hata hesaplamalarını, analitik ve numerik için hata hesaplamalarını yapacağız. Şimdi öncelikle bu analitik çözümdeki e, denklemi zaten oluşturmak çok basitti. Daha doğrusu bunu diferansiyelden çözdükten sonraki sonuç olan denklemi, yani şu aşağıda gördüğünüz denklemi buraya aktarmak çok basit bir şekilde, sadece burada üslü ifadenin kullanımıydı problem olan. Burada daha kolay bir denklem var. Onu yapmayayım. Onu da yapmayayım. Burada daha kolay bir denklem var. Sadece e, terimleri anlamlı haliyle okuyabilmek önemli. V T I, V T I sizin burada <clears throat> T bir zamanında ya da T sıfır anında e, birinci hızınız. Bunu da şöyle oku, okuyabilirsiniz. İ'ye herhangi bir değer verdiğinizde burası T bir olur. Yani T bir hız, grafikte T bir hızı. Buraya ise T iki hızı olur. Yani son hız. E biz ikinci durumdaki hızı hesaplamaya çalışıyoruz. Birinci hız da e, ondan bir önceki hız olacağı için ve biz e, T sıfır anında V sıfır olarak tanımladığımız için burası, burayı da sıfır olarak alabiliriz. Şimdi hemen eşitliğimizi kuruyorum. V sıfır diyorum. Artı parantez içerisinde G diyorum. Tabii ki bunları sabitleyeceğim ama önce hepsini yazmak istiyorum. C bölü M çarpı V T I yine C iki ve tüm parantezi kapattım. Burada görmüş olduğunuz bütün G'li kısımlar sabitlenecek. Ya da şurayı da yazayım. Çarpı şey çarpı diye yanlış koyduk ya. Şöyle olacak. Tekrar çarpı parantez içinde T'yi artı bir, yani T iki anı eksi hop, T bir anı olarak denklemi oluşturursak eğer, bakıyorum şöyle eksik bir yer var mı? Şimdi bunlara dolar ifadesini koyuyoruz. Dediğim gibi bu dolar ifadesi e, terimleri sabitlemek ve matris şeyde e, Excel tablosunda e, satır ve sütun olarak kaymasını engellemek için e, yarıyor.
Çünkü bu sabitlerimiz, yani bu değerlerimiz sabit ama buradaki hız ve zaman değerlerimiz değişecek. Bunları sabitlemiyoruz. Ve Enter dediğimde on dokuz virgül altı gibi bir değer oluşturuyoruz. Bu tablo değerini de şu şekilde aşağıya genişlettiğimde elli üç virgül otuz sekiz doksan sekiz olarak diğerine de yaklaşık yaklaşımını gösteriyor. Şöyle bir tane öncekine bakarsak doğru olduğu, hatta şurada da bitmiş hali var. Şimdi şeye gelelim, gerçek e, hataya. Gerçek hatayı tekrar hesaplatmaya gerek yok. Burada da var zaten. Sadece şu denklemin nasıl yapıldığını göstereyim. Ya da hesaplatalım ya. Hepsi tam olsun. Gerçek hata, şuraya yazalım. Gerçek hatamızı hesaplarken ise şimdi analitik çözümde bulduğumuz bizim gerçekçi çözümümüz. Yani e, bir diferansiyel denklem çözdürüyoruz. Onun sonucunda belli değerlere ulaşıyoruz. Ve bakın burası e, zamana bağlı bir e, hız denklemi olarak gözüküyor bize. Ve sadece zaman aralığını e, belirtmemiz yeterli. Ve zaman, şuradaki sağdaki grafiğe de bakarsanız o grafiği mesela tek bir grafik üzerine iki tanesini yazdırmak istiyorsunuz. Önce analitik değerin tablosunu oluşturdunuz. Tablo oluşturmayı da göstereyim. Şunu kaldıralım. T zaman aralığını işaretledim. Ve analitiği işaretledim. C T R L tuşuna basılı tutarak. Ekle dedim ve şuradan herhangi bir tabloyu işaretlediğimde analitik zaman aralığıyla birlikte değerler gözüküyor. Bu tablonun üzerine şeyi de ekleyebilirsiniz. Şuradandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hı. Ha, analitik diye zaten veriyor. Neyse, bu tablo değerlerini daha sonra özelleştiririz. Hemen şunu yapalım. Ee, eğer iki, tab iki grafiği bir tabloda göstermek istiyorsanız yine C T R L'ye basılı tutarak T'den elliye kadar çektim. Sonra numeriyi işaretledim. Tekrar ekle diyorum. Bir başka tablo oluşturuyorum. Olmadı. Neden olmadı? Bakıyorum tekrar. Numerik. Tablo oluştur. Allah Allah. Evet. Şundan olmuyor. Buradaki değerleri işaretlerken T'yi ve numeriyi vermiyoruz. Böyle yaptığımızda bak. Ama az önce oldu. Niye şimdi olmuyor?
Hı, tamamdır. Şimdi ikisini birbiri üzerine yazmak için ise birinci tabloya tıkladım. Klavyeden kontrol C yaptım. İkinci tabloya tıkladım. kontrol V yaptığımda artık e, grafikler birbiri üzerine eklendi. Ve tıklayıp delete tuşuna bastığımda da o grafiği silmiş bulundum. Şimdi gerçek hatayı, hatayı hesaplarken e, olayımız şu. Analitik çözüm bizim en doğru çözümümüzdü. Yani en doğruya yaklaşan çözümümüzdü. Zaten bunlar e, nümerikte, analitikte hepsi e, tek bir noktaya doğru ilerliyor. Sadece ufak tefek değişimleri var. Bu değişimlerini, hatalarını yani belirlemek için kullandığımız formüller var. Bunlar da zaten çok basit formüller. Bunu yapmamızın nedeni de şu. E, yani aslında bu numerik analizdeki hesaplamaların birçoğu bize analitikle, yani gerçek değerlerle numerik hesaplama arasındaki bir farkın ne kadar az olduğu ve e, bir bilimsel bir araştırmada hesaplama yaparken ne kadar hata payı olduğunda o bilimsel araştırmaya doğru denilebilir. Onu ifade ediyor diyebiliriz. Şimdi gerçek hata hesaplamasında sonuncu değer, yani en sondaki değerimiz eksi bulunduğumuz zaman aralığındaki değer. Şöyle. Dur, dur daha bitirmedim formülü. Hı. Kendi durumumuzdaki değer çarpı yüz ya da bölü bölü neydi? Bakayım bir daha kopya çekeyim. Çekemiyorum çünkü burayı işaretliyor. Şuradan bir kopyasına bakayım. Hı, tamam, doğru. Zaten olayı da şu, e, yaptığımız yüzdelik hesaplamanın. Şimdi şunu bir yazayım. Bölü yine on dört ve on dört çarpı yüz. Şimdi B on dört ile birinci değer arasındaki farkı alıyoruz. Bu farkı B on dörde tekrar böldüğümüzde B on dört ile arasındaki bizim değerimiz arasındaki e, mesafenin farkını buluyoruz. E, bu da mesafe zaten bizim hatamız. Yüzde çarptığımızda da e, gerçek değerimiz oluşuyor. E, gerçek hata değerimiz oluşuyor. Şunları da dolar işaretiyle sabitleyelim. Dediğim gibi yine bizim elimizde olan hız, yani B ikide duran hız değişecek. Ama diğeri değişmeyecek. Tabii B ikide olan hız değişmeyecek mesela. Dolar koymayacağız yani oraya.
Değil. Yani bu şekilde olmalı. yüzde yüz çıkması çok normal. Çünkü sıfır ilk hızımız, gerçek hatamız. Bunu genişlettiğimde sıfıra doğru yakınsayan bir tablo elde ediyoruz. Şimdi ise şeye bakalım. Yaklaşık hataya. Yaklaşık hata denilmesinin işte nedeni de bunun e, numerik hesaplamalarla hesaplanması. İlk data ile ilgili bir şey söyleyemiyoruz bunda çünkü ilk datamızdan önce bir hız değerinin olması lazım. O zaman ikinci data değerine geldiğimizde hesaplama yapmaya başlayabiliriz. O anki hızımız, o ana göre referans bir önceki hızımız bölü yine o anki hızımız, yine bu mesafe hesaplaması aslında, çarpı yüz. O anki hızımız, bir önceki hızımız, e, o andaki hızımıza oranı çarpı yüz, yani yüzdelik oran hesabı için. yüzde yüz çıkar. Çünkü yine sıfır, yine burası da yüzde yüz çıkacak. Yine çektiğimde yaklaşık bir eksiye düşüş olmuş. Ee, ama değerler birbirlerini yakalıyorlar. Önemli olan da bu. Şimdi burada anlamlı basamaklar e, ölçümü yaparken işte aracın ibresindeki e, değerlere bakıyorduk. Araç ibresindeki değerler birbirine ne kadar yakın e, veya hangi değerleri alırsak tam olarak e, doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Onlara bakıyorduk. Daha açık bir izah olması için de şöyle düşünebiliriz. kırk dokuz ila elli arasında hiçbir değer yoktur aracın ibresinde. Yani görsel bir değer yoktur. Ve on kişiden dokuzu e, yaklaşık şekilde bakar ona. Ya kırk dokuzdur ya ellidir. Belirgindir. Ama araç ibresinde onun daha fazla detayı olsaydı, yani buradaki bizim hesaplama sonuçlarımızda daha fazla değer olsaydı eğer, bu değer tabloları birbirine sanki yaklaşmış veya birbiriyle alakalı olmayacak şekilde gözükebilirdi. Ve bu yüzden de bakıldığındaki doğruluk payının sanki az olduğu düşünülürdü araç ibrelerinde. Bunu burada da görmek mümkün. Şuradaki hücrenin hücre biçimlendir kısmına gelip sayı kısmından iki yapıp onayladığımızda ve bunu şuradaki hücresel biçim boyayıcısını alıp dağıttığımızda bunların birbirlerine aslında ne kadar yakın olduklarını yüzdelik olarak ve en sonunda da yüzde sıfır sıfıra ulaştıklarını görebilirsiniz. Anlamlı değer basamaklarıyla. Tabii ki gerçek hata varken, gerçekte hala hata varken numerik hata sıfırlanmış. Yani bu da yani muhtemel bir durum olabilir.
Ama farkındaysanız ki hepsinin e, şeyleri birbirine çok yakın. Yani çok fazla uzak değerler de var. Ama tam bakın yirminci saniyede artık hata zıplamaları azalıyor ve sıfıra doğru ilerliyorlar. Suçlu lisanı eylediysem affola. Bu opsiyon ödev için bu kadar yeterli bence. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.